Sabri abi doğru söylüyor Tayfun. Ne olacak bu duvarların hali ya? Kapının haline bak birader ya. Ne yapacağız biz bu cesetleri? Sokarım ben böyle işin içine.
Beyler, ben iptal oldum.
Bu nedir ya?
Ekrem'in kardeşi geçen ay hapisten çıktı. Bu şu demektir. Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür.
Bunları saracak bir şey var mı? Böyle gitmez.
Ne gibi?
Böyle halı gibi falan.
Biz evde halı kullanmıyoruz ama annemin aşağıda İran halısı koleksiyonu var.
Hemen bakalım.
Özgür Bey, midem kazındı, bir parça ekmek var mı?
Mutfak şurada beyefendi.
Halılar şahane. Ebatları da güzel.
Beyler rahmetlinin cebi çalıyor.
Sırrı arıyor abi. Sırrı kim ya?
Götümüze on sekizlik inşaat çivisini çaktığı zaman anlarsın kim olduğunu.
Adam nerede? Lan? Tayfun Allah belanı versin senin be kardeşim ya.
Ya Özgür, ben nereden bileyim adamın halıları çalacağını?
Özgür Bey, bir parça ekmek var mı? Midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Aşevi mi burası? Çık git lan. Çık git!
Sinirlenmeyin Özgür Bey. Hepimiz aynı durumdayız ya. Ben iki gündür dükkanda Z raporu alamadım ya.
Ya ne diyorsun abi? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun Allah'ını s- Oha ne diyor? Babam gelirse var ya hepimiz oyar bu evde ya. Abi kalkın gidin Allah'ını sever. Çok rahatsız ettiniz siz beni ya.
Özgür Bey.
Ya bir kalk git babacığım ya. Ne konuşuyorsun kalkın ya. Ya kalkın gidin ben. Babası varmış da oğlu var.
Bir lokma ekmek istedim Özgür Bey.
Ne konuşuyorsun? Ne oluyor lan?
Benim adım Dolapdere'nin Sabri lan!